Türkiye Büyük Millet Meclisi istedi. Adli Tıp Kurumu ölümle sonuçlanan 34 obezite ameliyatına ilişkin rapor gönderdi. O ameliyatların %77'sinin doktor hatası nedeniyle acı sonla bittiği ortaya çıktı.
Bu ameliyatlar mutlaka yapılmalı fakat belirli merkezlerde belirli insanlar sertifikasyon programı olabilir mesela. Bu programı geçtikten sonra bu ameliyatlar olabilir.
Gerekli önlemler alınarak yapılan ameliyatlarda diğer ameliyatlardan da çok fazla bir riskleri yok.
Belki o önlemler alınmadı, belki de ehil ellere teslim edilmedi hastalar. Bu yüzden de son 2 yılda 34 obezite ameliyatı ölümle sonuçlandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi ölüm sayılarındaki yüksekliği göz önüne aldı, Adli Tıp Kurumu'ndan rapor istedi. O rapora göre ölümle sonuçlanan obezite ameliyatlarının %77'sinin doktor hatasından kaynaklandığı ortaya çıktı.
Burada esas olan şu, hekim gerçekten cerrahide ve özellikle obezite cerrahisinde deneyimli olmalı, iyi bir yerlerde eğitimini görmüş olmalı.
Adli Tıp Kurumu'nun meclise gönderdiği obezite ameliyatlarına ilişkin rapordaki tespitler skandal niteliğinde. Merdiven altı kuruluşlarda, hatta internet üzerinden ameliyat görüntülerine bakılarak operasyonların yapıldığı bilgisi var. Raporda ölümlü obezite ameliyatlarından önce hastanın beden kitle indeksine bile bakılmamış.
Vücut kitle endeksi 40'ın altındaki hastalara ameliyat etmiyoruz. Ancak diyabet cerrahisi yapıyorsak, şeker ve yandaş hastalıklar için ameliyat yapıyorsak vücut kitle endeksi 40'ın altında 35'lere kadar ameliyatları yapıyoruz. Bu hastalar etraflı bir incelemeden geçmeden zaten ameliyata alınmıyor.
Türk Obezite Cerrahisi Derneği'nin doktorları hem ameliyatlardan önce hem de ameliyatlardan sonra hastanın takibinin sıkı yapılması gerektiğini söylüyor. Sağlık sorunları nedeniyle bu ameliyatları geçirmek zorunda olan obezler var ancak çok dikkatli olunması gerekiyor. Çünkü diğer operasyonlardan daha zor obezite cerrahisi. O yüzden deneyimli ellerin araştırılması şart.
Obez hastalarla uğraşmak normal hastalardan biraz daha zor, fazla kilolu oldukları için.